Arkadaşlar hepinize yeni bir videodan selamlar. Hepiniz Wild Rift 3.5a yama notları videosuna hoş geldiniz efendim. Umarım keyfiniz yerindedir. Efendim sabahın 6.17'sinde çektiğim bu videoya şimdiden bir like atarsanız, yorum atarsanız patch hakkında ve kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Sabah vizem vardı. Kalkıp okula gideceğim. Fakat bir update gelmiş. Okula gidersem bu video bugüne yetişmez diye hemen araya sıkıştırıyorum. Size özel special. Kalktım update'i gördüm. Efendim bakalım bakalım çok fazla şampiyonlarda değişiklik var. Normalde 3.5 veyahut da 3.6 gibi direkt böyle bir level atlayan yamalarda çok fazla değişiklikler gördük. Böyle ne sanki sezon değişiyormuşçasına. Böyle A, B, C'de falan hep şey olurdu. Ufak böyle fixler falan olurdu. Fakat 3.5'ten sonra oyundaki bayağı bir değişikliğin üzerine düzenlemeler getirmişler. Gördüğünüz üzere sağ taraftaki listemiz çok kabarık diyorum. Ve bakalım neler olmuş efendim. Yeni oyun modu geliyor. Birimiz hepimiz için vesaire falan filan. Zaten bunu biliyorsunuz arkadaşlar. Etkinlikler kromatik baskıncılar adı altında bir etkinlik geliyor. Kayn ve AATROX etkinliğinden sonraki. Evet, AATROX yok ediyordu. AATROX yok ediyor. Ne olmuş? Taban niteliklerinin seviye başına saldırı hızı düşmüş. Ölümün ulağın yeteneğinin canavarlara yönelik azami hasarı düşmüş. Darkin kılıcının hasar ilavesi yüzdeli olarak düşmüş. Bekleme süresi artmış ama ilk seviyelerde dikkatinizi çekelim. Taban iyileştirme oranı karanlık hücumun yüzdelik olarak düşmüş. Güçlendirilmiş iyileştirme oranı yüzdelik olarak düşmüş. Düşe düşe bir yer olmuş. AATROX öyle bir kısıyorlar ki yani. Yeni şampiyon diye milletin anasını ağlatsın kanka. Ondan sonra neymiş? Çok güçlüymüş, düşürelim. Yani bu kadar, bu çok büyük bir nerf yani hani. Hani bir daha iş yapmayacak bence. Darius'un canavarlara karşı %200 hasar verir olmuş artık kanaması. Orman temizleme hızını arttırmışlar Darius'un, ne alaka? Bir soru işareti bıraktım buraya. Diana'da ne olmuş abi? Tabancanı artmış. Aykos'un bekleme süresi düşmüş. Güzel bir düşüş var burada. Dikkatinizi çekerim arkadaşlar. Fizz'in oyunbaz düzenbazın taban hasarı artmış. Toparlar mı sanmıyorum böyle. Ucundan bir update gibi gözüktü bana. Graves'in yolun sonu bekleme süresi ilk seviyeler için artmış, son seviyeler için düşmüş. Garip bir dengeleme olmuş. Saldırı gücü oranı %10'luk bir artış var. Bu gayet güzel. Canavarlara yönelik çarpan hasarı düşmüş. Orman hasarını düşürmüşler. Şampiyonlara karşı iyi vurmuşlar. Böyle ortaya karışık bir dengeleme olmuş. Ultisinin hasarı ise artmış arkadaşlar. Bilginiz olsun. Gwen'in taban saldırı gücü azalmış. Pensat'ın bekleme süresi artmış. İade edilen bekleme süresi de yine normalde alttan böyle yukarıya doğru çıkarken %50'ye sabitlemişler. Çok güçlü Gwen. Bunda videosu gelecek.
Ama bence Gwen'in gücünü azaltacak bir update değil bu. Diyorum, devam ediyorum. Irelia canavarlara yönelik hasarı %50'den 0 olmuş. Yone az. Niye böyle olmuş? Bayağı yok olmuş yani bu. Taban hasarı 10 ile 66 arasında 14 ile 70 olmuş. Şu kötü olmuş. Şu bayağı iyi, üzen bir update'miş. Kayn'a ne olmuş bakalım. Kayn da şimdi mesela çok kötü geldi. Bunu da yükseltecekler anladığım kadarıyla. Taban saldırı gücü artmış. Darkin Tırpanı'nın oyun süresi 2 artı 25 burayı yani sayısalcı arkadaşlarımız varsa pasifin dönüşümüyle alakalı herhalde ama şurayı ben anlayamadım. Bir soru işareti bıraktım. Yorumlarda tartışalım. Taban saldırı gücünün %65'ten level'lı olarak yapmışlar. Fakat en son %75'e kadar çıkıyor karanlık hasatın saldırı gücü oranı. Darkin'deki biçimde saldırı oranı da yine aynı şekilde düzenlenmiş. Bu bir buff yani güçlendirme. Gölge yolunun bekleme süresi 9'dan 8'e düşmüş. Gölge suikastçı biçimde konuşamadım. İlave hareket hızı %65'ten 75'e çıkmış. Kayn bayağı bufflanmış bu arada. Yüzdelik artışlar arkadaşlar böyle gözüktüğüne bakmayın. Hasar 10-20 artmıyor. Yüzdelik artması demek üzerinizdeki o anki örnek veriyorum hareket hızına yönelik artış sağlıyor. Yani bu mesela ilerleyen safhalarda karakter geliştikçe, yani bunu sadece hareket hızı olarak bakmayın. Saldırı gücü olarak da bakabilirsiniz. İşte senin level 1'de 50 atak varsa işte level 10'da mesela senin 200 atağın olacak itemlerden falan. Ve bu %10'a göre katlanacak. Yüzdelik buff'lar çok önemli buff'lar. Davetsiz misafirin hedefin artık bak %15'i, bak 10'dan 15 çok yani %50 koymuş üzerine. İyileştirmesine ekstra %3 daha koymuşlar. Güzel olmuş. Kha'Zix'in bir Kayn videosu patlatırım ben. Bundan önce çekmemiştim. Artık buff'lı Kayn videosu çekeyim size. Bir de bir videom daha var. O da nerf yemeden bir Gwen videosu. O da çok güzel bir video, göreceksiniz zaten. Kha'Zix'in taban saldırısı gücü düşmüş. Korkulardan beslenin. Bekleme süresi her level'da 4 iken başlarda fazla arttırıp sonlarda 3.5'a kadar düşürmüşler. Olaf'ın balta fırlatın hasarı düşmüş. İsabet alan rakip şampiyonun zırhını 4 saniye %20 azaltır. Canavarlara hasar vermiştir. Pervers vuruş. Yani pek sıkıntı değil gibi. Yani şu olay çok iyi olmuş bence. Bu güzel olmuş.
Bence buff diyebilirim ona. Rammus'un isabet başına yavaşlatması arkadaşlar azalmış. Azami yavaşlatmanın yine yüzdelik olarak bir azaltması var. Ondan sonra taban hasarında yine aynı oranlarda bir düşüşü var. Yani keskin gülle yeteneği bayağı bir nerf yemiş anlayacağınız. Rengar savaş kükremesi taban hasarı artmış. İyileştirme dönüşen hasar yine artmış. Güçlendirilmiş iyileştirme dönüştürülen hasar yine artmış. Toparlar mı? Sanmıyorum. Kükrediği ikinci yetenek pek de böyle efektif bir yetenek değil zaten. Shen'in canavarları %200 hasar verir. Güzel. Bir ormancı Shen mi geliyor artık yoksa? O tarz bir şeyler mi anladık buradan? Canavarlara yönelik hasar sınırını direkt 250'ye çekmişler. Soraka'nın seviye başına aldığı can düşmüş. Thresh'in derisini 100 bekleme süresi artmış. İlk başlarda pasifinin bekleme süresi tak kafaya tak kafaya vesaire. Ama bu genel olarak yeteneğin bekleme süresi bu arada, yanlış anlaşılmasın. Varus'un canlı intikamı artık kill aldığı zaman yani pasifi atak hızı %40'dan %60'ı güzel bir buff gelmiş. Şampiyon dışındaki birimleri kestiğinde yani minyonları kestiğinde gelen o atak speed'i %30'a düşmüş, %30'a çıkmış %20'den. Ok yağmurunun saldırı gücü oranı da %60'dan %90 artık 3. yetenek de vuracak. Varus'a güzel bir buff gelmiş. Veigar'ın taban saldırı gücü artmış. Taban mana yenilemesi de artmış aynı şekilde. Tek yapamayan Veigar'lar çok üzgündü. Bir video patlatalım mı Veigar'a böyle 300-500 stack falan filan. Böyle 2000 AP falan. Yorumlara yazın. Warwick genişlik, sonsuz şiddetin genişliği artmış. Giderilen hata ulti esasında verdiği tüm hasarın %100'üne eşler mi? Şunu merak ettim. Merak ettim. Şunu merak ettim. Ne olacak acaba? Zayıfladı, güçlendi falan filan. Bu boş. Birimiz hepimiz modunun ben değişikliklerini ne yapayım? Eşyalarda Navori seri bıçaklarının 2800'den 3000'e çıkmış arkadaşlar. Şöyle 3 tane kostüm gördüm. Fakat bu kostümleri detaylı olarak gösteremiyorum. Çünkü bu kostümler yanlış hatırlamıyorsam Wild Rift'te özel geliyor ve normal bilgisayardaki League of Legends'ta olmadığı için herhangi bir şekilde gösteremiyorum. Belki de gelmiştir. Wild Rift'e başladığımdan beri bilgisayardaki League of Legends'ta bir alakam yok, oynamıyorum. Şurada da aksesuarlar var. Ve ücretsiz şampiyon rotasyonu. Bayağı bir şampiyon değişiklik var. Güzeller var. Graves iyi olmuş. Ondan sonra Olaf bence iyi olmuş. AATROX kötü olmuş. Darius ve Shen'i ormanda merak ediyorum. Rammus kötü olmuş. Ondan sonra Varus iyi olmuş.
Kayn'ı kesinlikle videosunu çekeceğim. Şimdi şöyle bir info daha vereceğim. Spotlight Wild Rift adı altında bir kanal var, YouTube kanalı. Burada da yeni gelen kostümleri böyle güzel inceliyorlar. Fakat orada gözüken kostümler dışında 7 saat önce böyle güzel kostümler gelmiş. Spirit Blossom, Yasuo, Yone, Teemo ve Thresh adı altında, Lila adı altında böyle kostümler gelmiş. Hatta Lila'nın direkt kendisinin klasik skin Spotlight da gelmiş. Lila'nın da oyuna gelmesi yakındır arkadaşlar. Fakat bu kostümlerle alakalı bir bilgimiz yok. İsterseniz siz gidip buradan detaylı bir şekilde bu kostümleri de inceleyebilirsiniz. Şöyle bir Lila'ya bakmak istiyorum.
Me! A dream come true.
Çok merak ediyorum nasıl olacak. Çok güzel yapmışlar ama burada. Bayağı beğendim. Çok fazla değişiklik var. Ne düşünüyorsunuz yorumlarda belirtin bakalım. Ha bir de bir sorum daha. Kristal gül sandığı falan geldi. Bir önceki sandık açılımı tarzında bir video yapmamı ister misiniz? Lütfen yorumlarda bunu da belirtirseniz sevinirim. Lila çok güzel olmuş. Bir de oyun içi görelim şöyle.
Sorry, sorry. I'll just look around for threat.
Bayağı güzel olmuş.
Third time's the charm.
Evet arkadaşlar, umarım bir patch videosunu da bu şekilde sonlandırdık. Beğenmişsinizdir, hoşunuza gitmiştir. Patch hakkında yorumlarınızı belirtmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.
The humans forget.